Hocamız burada, onları da şey yapalım.
Paşa Lisesi'nin o yılki Din Kültür ve Ahlak Bilgisi öğretmenimiz ve müdür yardımcımız.
He. Evet.
Evet, evet, sağ ol.
Evet.
Meral Ala, o zamanki tabirle Durucan hocamız,
Duracağım.
Hocam neler söyleyeceksiniz?
matematik öğretmenimiz.
Siz de bir şeyler söyleyin hadi, sizden de alalım.
Evet.
Meral Hanım söylesin.
Hocam görüşlerinizi.
Çok mutlu oldum yıllar sonra öğrencilerimle buluştuğuma. Çok sağ olsun Niyazi Bey ayarladı.
Şehmuz hocam sizden söyleyeceksiniz.
Evet. Ben Şehmuz Yılmaz, bu gençlerin öğretmeniyim. Şimdi şöyle diyeyim. Doktorluğun, avukatlığın, ziraatçılığın emekliliği olmaz. Öğretmenliğin de hiç olmaz. Yani ölünceye kadar bu gençler bizim öğrencimiz, biz onların öğretmeni olarak anılacağız inşallah.
Ağzı laf yapar hocam.
Bu topluluk ele geçecek bir topluluk değildir. İnsanlar dostlarını, akrabalarını gördükçe ömürlerine ömür katılır. Sağlık kazanırlar, varlık kazanırlar. Bu bizim geleneklerimizde var. Onun için ben bugün çok mutlu oldum bu arkadaşların arasında olmakla. Hele de kıymetli Meral Hanım, Karahan İçgüven ve bizim Mirza Yeşil Beyler gibi öğretmen arkadaşlarımı görmek. Bu arada bugün Anneler Günü. Bütün hanımefendilerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Arkadaşlarımızdan, bu Dervişpaşa Lisesi'nden rahmetli olan öğretmen arkadaşlarımız var. Onlara ve diğer bütün ölmüşlerimize de rahmet diliyorum. Bu programı hazırlayan öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Bunun tekrarını istiyoruz, umuyoruz. Allah ömür verdikçe beraber olmaktan keyif duyuyoruz. Teşekkür ederim güzel kızım. Sen de güzel bir şey.
Sağ olasın, sağ olasın Şehmuz hocam.
Hadi sağ ol.
Allah razı olsun. Evet. Evet. Mirza Yeşil hocam bizim matematik öğretmenimiz.
Onu hiç rahatsız olmadan buradan konuşun he.
Buradan konuş hocam.
He. Hocam neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ne söylersiniz?
Benim ilk göz ağrılarım bu çocuklar.
Arkadaş biraz beriden çek.
Bu çocukları gördüğümde duygulandım. Duygulanmamak da elde değil.
Gel abi.
Bunların sınıfı 23 kişiydi. Üçü kız, 20'si. Şube ayrımı yapmamak üzere çok severdim. Buradaki öğrencilerin bir kısmı daha oturaklı, daha ağırbaşlıcalardı. Arkadaş gibiydim. Görünce mutlu oldum. Fazla söze gerek yok. Hepsini çok seviyorum. Benim hakkım hepsine helal olsun. Onlar da helal ederlerse memnun olurum.
Allah razı olsun hocam. Ne demek? Emeğiniz çok büyük.
Sen hakkını helal ettikten sonra bize
Gel buyurun.
Helal olsun.
sizin emeğiniz çok bizde.
Fransızca öğretmenimiz Karaniç Güven. Hocam ne dersiniz?
Yani yılların eskitemediği Karaniş'te.
Valla fotoğrafı çeken var ya, fotoğrafı çeken daha hala hiçbir özelliğini kaybetmemiş.
Evet. Öyle mi?
Siz de kaybetmemişsiniz hocam.
Siz de kaybetmemişsiniz hocam.
Ben mi? Ama ben biraz önce söyledim, ben yanımda havlu taşıyorum, yaşlandıkça kurulanıyorum.
<laughs>
Aynen doğru söylüyorsun. Aynen.
Onun için kolay kolay iş etmezsiniz yani.
Aynen.
Evet.
Aynen. Teşekkür ediyoruz hocam.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol. Sağ ol.
Hakkınızı helal edin. Ne demek?
Oldu, hepinizi Anneler Günü'nü bu vesileyle tekrar kutlarım.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam.
Gruba da böyle güzel yap.
Ay sallayalım.
Gelsin bakalım. Bu da 82 mezununun torunu kendisi.
Maşallah.
Güzelce.